Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben Hasan Montana. Arkadaşlar bu videoda Lunc ve Luna hakkında konuşacağız. Arkadaşlar bu coin hakkında, bu coinler hakkında daha doğrusu arkadaşlar sizlere çok fazla hayal satıyorlar. Yok işte Lunc coin 1 dolar olacakmış da işte diğer Terra Luna işte 40 dolar bilmem kaç dolar olacakmış da arkadaşlar bakın bu iki proje dolandırıcı. Zamanında insanların ocaklarını söndürdüler arkadaşlar. Yani yapmayın etmeyin. YouTube'da izliyorsunuz. Adamlar her gün lunc videosu çekiyor. Her gün Luna videosu çekiyor. Neden yapıyor bunları? Çünkü izlenme kasmak için sana da hayal satıyor. Hayal sattığı için de sen de inanıyorsun. Gidiyorsun LUNC alıyorsun. Hatta gidiyorsun LUNC'yi dostum kaç seviyesine alıyorsun biliyor musun? Bak tam şuradan alıyorsun. Bak tam buradan alıyorsun. Buradan alıyorsun. Buradan alıyorsun, daha da batıyorsun bak. %22 düşmüş bu seviyeden bile. Ha, şu seviyeden almadıysan bak bu noktadan bak buradan almadıysan, hatta şöyle büyüteyim. Bir dakika onu hemen kapat. Ha. Bak şu noktadan almadıysan, şu bölgeden veya ki şuradan en dipten almadıysan senin LUNC tutmanın bir anlamı yok. Almanın da bir anlamı yok. Bak daha önceden de yaptılar bu seviyelerden bakın. Ne oldu? Düştü düştü. Şurada bir ölü kedi sıçrayışı, oradan tekrar aşağıya çakış. Bu piyasada döngüler var arkadaşlar. Şu an evet boğada olabiliriz. Ya biz boğadayız işte, daha da yükseleceğiz. Sen ne konuşuyorsun lan falan diyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın. Bak bu olur. Ardından böyle bir hareket çizer. Aa düşüyoruz arkadaşlar dersiniz. Sonra gidersin o YouTube'daki adamı izlersin. Her gün LUNC çeken adamı izlersin. O da sana her gün hayal satmaya devam eder. Ardından yine bak şu döngü olur. Biraz da akümüle gider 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 tekrar yükselmeye başlar. Aa işte bu adam tekrar biliyor dersin. O ki hiçbir şey bilmiyor bak. O YouTube'da izlediğin adam hiçbir halt bir bok bilmiyor bak. O hiçbir şey bilmiyor. Hiçbir halt bilmiyor. Sana her gün LUNC işte 1 dolar olacak, işte öyle olacak, böyle olacak diyor. Olamaz. Bu coin 1 dolar olamaz. Bunu bir kere aklınızdan çıkarın arkadaşlar. Şunun arzına bakın. Yani şunun arzını okumakla güçlük çekiyorum arkadaşlar. Düşünün ya. Kaç bu bak. Okuyun şurayı bak, kaç milyon arzı var. Kaç milyar, trilyon hatta arkadaşlar. Arzı var. Hatta bir de gitmiş Kozmos ve Fantom ekosisteminde olmuş. Ya arkadaşlar bu zaten bu proje artık melez olmuş yani. Bir adam akıllı bir proje değil. Sahibi zaten tutuklu Karadağ'da. Adam kaçtı gitti bak. Zamanlı insanları batırmış görüyorsunuz. Yani bak söyleyeceğim bu Lunc hakkında. Luna'ya da bakalım. Luna'ya da bakalım. Bu da zaten bu Luna şu, yani şu Terra Luna arkadaşlar. Bunun zaten sonra piyasaya sürülen az supply yani arzı olan bir coin arkadaşlar. Yine Luna ağında çıkan bir proje. Ama yani o aynı bokun laciverti. Söyleyeyim, aynı bokun <laughs> laciverti. Başka bir halt, bir bok değil. Bak nerelerde çıkmış piyasaya.
Haziran 2022 MXC'de burada listelenmiş. Ondan sonra şöyle bir güzel hareket çizmiş. Ya işte biz çıkıyoruz falan demiş. Hop hemen aşağı indirmişler. Sen bir aşağı in demiş. Sana sen bir aşağı in demişler. Sonra ne olmuş? Aradan kaç zaman geçmiş. Bak. Hem %83 düşmüş hem de diplere vurmuş. Bak 40 sentlere kadar çıkmış zaten. Ondan sonra ne kadar çıkmış? %200 falan çıkmış. Sen zaten o fiyattan en fazla zaten şurada yollamışsındır. Bizim Türk yatırımcısı en fazla o kadar yollamıştır. Buna ne olur? Bunda da aynı çizelge olur. Şöyle bir güzel bir sıçrayış. Ardından dostlarım. Ardından bir çakış daha. Yani bu piyasa böyle. Bu biraz daha, bunun saplığı biraz daha az olduğu için diğerine nazaran arkadaşlar bu diğere kadar çok düşmez. LUNC kadar düşmez bunun ama şöyle bir hareketler çizer. Ondan sonra tekrardan piyasa tabii BTC'de çakılırsa eğer ki böyle hareket olabilir yani. Ondan sonra tekrar ne yapar? Akümüle gider gider gider. Bu olur yani. Sen o YouTube'da izlediğin adam çok bilmiş gibi konuşuyor ama bir halt bir bok bilmiyor bak. Söyleyeyim ben sana. Bu coinler nasıl uçabilir? Tekrardan Terra Luna'nın sahibini bırakırlar, CEO'sunu. Adını unuttum. The Kunob'un. Onu bırakırlar. Ondan sonra ne olur? İşte ben tekrar canlandıracağım Luna'yı falan der. Bir şeyler der. Diğer borsalar belki destek vermeye başlar. O zaman anca. Onun dışında hiçbir halt olmaz arkadaşlar. Gidip de YouTube'daki insanlara kanmayın bak. Çok fazla hayal satıyorlar. İzlenmek için çok fazla hayal satıyorlar. Bunu yapmayın. Gidin adam akıllı projeler alın. Bakın MXC borsası kullanın. MXC bak şu an yeni kayıt olanlara 20 dolar vadeli işlem ücret bonusu veriyor. Artı 5 MXC token. Bu da 15.000 dolar vadeli hacim yaptığınızda oluyor yani. Vadeli de. Yani 15 dolar kazanıyorsunuz hesabınıza yatıyor arkadaşlar. Bunu yapın. Ondan sonra benim verdiğim bakın projeleri burada bulabilirsiniz. Bak nerede göstereceğim size şimdi. Hemen yukarıda bir yerde olacaktı. Bak mesela Chucks vermişiz, Souls vermişiz, Sparex, XNA vermişiz. Bunlar çok güzel yürümüş. Tenet vermişiz zamanında yine. Bunlar çok güzel yürümüş mesela. Bakın çok güzel projeler var. Gem projeler var. Gidip de Luna Luna almak falan bunlar intihar arkadaşlar. Yani bunlar siz onu alan fakir beyin yapısı olan insanlar. Yapmayın. Ya işte sen bana hakaret mi diyorsun? Ben LUNC tutuyorum bayağıdır falan filan dersin. Ya kardeşim Bunlar batık proje. Geleceğin projeleri bunlar bak. Sana şimdi soğus açıyorum. İzle. Bu projeyi biz nereden aldık? Bak buradan, bak şuradan paylaştık projeyi. Nerede bak şu seviyelerden 23.70. Şu seviyeden paylaştık 24 diyelim hatta. Buradan paylaştık. Coin şu an %160 seviyesine yükselmiş. Onun dışında mesela Mubi vermiştik. Mubi. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Mubi biz burada verdik bak. <laughs> En dipte verdik. Bu seviyeden verdik şu an %360 Mubi. Tenet paylaştık yine. Bundan da güzel kar almıştık. Tenet'i burada paylaştık herhalde. Burada bir yerde. Ondan sonra %50 falan buradan da kar aldık arkadaşlar. Yani güzel projeler var. Gidip de eski projeleri almayın bak. Bunlar vallahi kanser projelerdir. Başka bir şey demiyorum arkadaşlar. MXC'ye kayıt olmak istiyorsanız videonun açıklama kısmında bulunuyor dostlarım. Kayıt olabilirsiniz. Ondan sonra KYC işleminizi doğrulayıp paranızı USDT olarak aktarabilirsiniz arkadaşlar. Çok basit zaten orası arkadaşlar. Yani kullandığınız borsadan aktarabilirsiniz USDT'lerinizi. Onun dışında Kriptosyon Telegram sayfasını takip etmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Buraya katılın arkadaşlar. Katılmazsınız çok gücenirim. Hoşçakalın. Bay bay.